Ve burada bu alanda ortalama yazar sayısını özellikle belirttim. Bu tarz interdisipliner alanlarda birlikte çalışmak çok önemli. Özellikle dikkat ettiğim bir şey oldu. Tek yazarla gönderilen on iki makalenin on biri de reddedilmiş. Genellikle bu redlerde o kişinin, e, güncel, e, konuları takip edememesinden E, önemli bir konuysa şu, reddettiğimiz makalelerin çoğu aslında çok iyi durumdaydı. Sadece istenen düzeltmeleri, e, konferansa yetiştirilemeyeceğini düşündüğümüz için onlara, e, red cevabı vermek zorunda kaldık. O çalışmalarda büyük olasılıkla ileriki konferanslarda yayınlanacaktır. Çünkü bütün hakemler düşünce çok güzel, e, maalesef, e, konferansta düzeltmeler yetişemez diye düşünüyoruz diyerek, e, bu uyarılarda bulunuldu. Konferansa gönderilen makaleden daha az sayıda akademik, e, hakem komitemiz var. O yüzden salonda bulunup da bu komitede ismi yazmayan doktoralı akademisyenlerin de ileriki konferanslarda bize destekte bulunmasını, e, rica ediyorum. İsmi kırmızıyla yazanlar, e, akademik kurulumuz sağ olsunlar, bütün bu süreçte bana çok yardımcı oldular. E, bu yirmi dokuz makale yarın hepsi sunulacak. Bizim akademik programımız yarın, bugün biliyorsunuz paneller, e, ve daha çok sektörle ilgili konuşmalar olacak. E, gelen makaleleri genellikle bu tarz kategorilendirdik. Çoğu blok zincir, kriptografi ve siber güvenlik alanındaydı. Ama siber güvenlik alanındaki birçok makale yapay zeka kullanarak, e, tespitler üzerineydi. O yüzden iki oturumumuzu bu şekilde ayırdık. Yarın, e, sizi bu sunumları dinlemeye davet ediyoruz. E, sunumlar isteyen İngilizce, isteyen Türkçe yapabilecek şekilde, tabii yabancı katılımcılar İngilizce yapacak. Bu konferansımızda iki davetli konuşmacımız var. Bir tanesi yarın olacak. Öncelikle ondan bahsedeyim. Ee, Almanya'dan İranlı akademisyenimiz Şahram, e, bize düşük gecikmeli küçük blok şifreleme konusunda İngilizce bir sunum yapacak. Bu çok önemli çünkü kendisi, e, yedi sekiz farklı kriptografik algoritma tasarımında bulunduğu için bu çok büyük ekiplerle çalışıp çok ciddi bir deneyim elde edinmenin sonucu oluyor. Bu çok önemli çünkü yerli ve milli algoritma tasarlayacaksak bu tarz tecrübelere ihtiyacımız var. O yüzden, e, bilgilerini dinlemenizi tavsiye ediyorum. Bugünkü, e, bizim asıl akademik, her I S C Türkiye'de ilk gün bir davetli konuşmacımız oluyor. O yüzden bizim akademik kısmımızın şeref konuğu Sabancı Üniversitesi'nden Erkay Savaş. Ee, çok önemli bir konu olan kuantum sonrası kriptografiden bahsedecek. Bu konuyu ben genellikle konuşurken herkesin yanlış bildiği konu diye anlatıyorum. Çünkü genellikle, e, kuantum bilgisayarların nasıl çalıştığı ya da siber güvenliğe nasıl bir etkisi olacağı sosyal medyada da akademisyenler arasında bazen yanlış anlaşılmalara neden oluyor. Mesela herkes bütün kriptografik algoritmaların kırıldığını zannediyor. Halbuki, e, bu algoritmalar, e, blok şifre gibi kullandığımız birçok sisteme çok ciddi bir etkisi olmayacak.
Diğer algoritmaların da hem şu an kırıldığını zannediyorlar ama aslında e, böyle büyük bir kuantum bilgisayar yapılırsa ileriki yıllarda, belki otuz yıl, belki elli yıl sonra o zaman tehdit altında olacağız. Bunu dediğimizde de o zaman şu an hiçbir aksiyona geçmemize gerek yok gibi bir yanlış algı oluşuyor. Çünkü aslında siz bugünkü devlet sırlarını, askeri görüşmeleri şifreli tutmak istiyorsanız, birisi otuz yıl sonra çok büyük bir kuantum bilgisayar yaptığında bunları dinlemesini istemiyorsanız şu, şimdiden bu geçişi yapmanız gerekiyor. E, dolayısıyla şimdiden kullandığımız algoritmaları hibrit bir şekilde kuantum sonrasına hazırlamamız gerekiyor. Erk hocamız da bu alanda birçok e, Avrupa Birliği projesi yapan Sabancı Üniversitesi'nden çok kıymetli bir akademisyen. Aynı zamanda mühendislik dekanı. Bunca yoğunluğu arasında bizi kırmayıp geldiği için kendisine tekrar teşekkür ediyorum. Tabii biz bu konferansın akademik kısmıyla ilgilendik ama böyle büyük bir etkinliğin gerçekleşmesi için çok büyük bir ekibin emeği var. Dolayısıyla başta Bilgi Güvenliği Derneği ve başkanımız olmak üzere emeği geçen herkese ve siz katılımcılara geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Doçent Doktor Cihangir Tezcan hocamıza konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Ayrıca Ankara Üniversitesi Siber Güvenlik Meslek Yüksekokulu öğrencileri ve aramızda bulunan Azerbaycan Siber Savunma Komutanı'na ve dost ve kardeş ülkelerden gelen misafirlere de destekleri için ayrıca teşekkür ediyoruz. Şimdi ise Hacettepe Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Cahit Güran hocamızı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyoruz.
Sayın Bakanım, değerli protokol üyeleri, kıymetli akademisyenler, kamu özel sektör temsilcileri, sevgili öğrenciler, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hacettepe Üniversitesi adına en içten duygularımı, saygılarımı sunuyorum. on sekizinci Uluslararası Bilgi Güvenliği ve Kriptoloji Konferansı'nda bir arada olmaktan dolayı büyük bir mutluluk duyduğumu ifade ederek sözlerime başlamak isterim. Bu konferans ile bugün bilgi güvenliği, kriptoloji ve kuantum teknolojilerinin kesişim noktasında ülkemizin ve dünyanın önde gelen uzmanlarını bir araya getiren çok değerli bir buluşmayı gerçekleştiriyoruz. Bu konferans sadece akademik bir paylaşım zemini değil, aynı zamanda dijital güvenlikte yeni paradigma değişikliklerinin tartışıldığı, geleceğin siber savunma stratejilerinin şekillendiği bir platform olacaktır.
Günümüzde bilgi artık yalnızca ekonomik bir değer değil, ulusal güvenliğin, teknolojik bağımsızlığın ve toplumsal direncin temel unsuru haline gelmiştir. Siber tehditlerin karmaşıklığı arttıkça güvenli iletişimden kritik altyapıların korunmasına kadar her alanda kriptolojiye ve ileri güvenlik teknolojilerine olan ihtiyaç büyümektedir. Bu çerçevede bilgi güvenliği sadece teknik bir uzmanlık alanı değil, aynı zamanda ülkelerin dijital egemenliğini ve stratejik geleceğini belirleyen bir faktör haline gelmiştir. Kıymetli konuklar, bugün bilgi güvenliği alanında yeni bir çağın eşiğinde olduğumuzu söyleyebiliriz. Kuantum bilişimindeki hızlı ilerlemeler mevcut kriptolojik sistemlerin dayanaklarını sorgulamakta, aynı zamanda kuantum kriptoloji, kuantum anahtar dağıtımı gibi teknolojilerle güvenliğin doğasını yeniden tanımlamaktadır. Kuantum teknolojileri veriyi yalnızca daha hızlı işleme gücüyle değil, aynı zamanda fiziksel temelli güvenlik ilkesiyle koruma potansiyeline sahiptir. Bu nedenle önümüzdeki dönemde post-kuantum kriptoloji ve kuantum güvenlik protokolleri hem akademik araştırmaların hem de ulusal stratejilerin merkezinde yer alacaktır. Hacettepe Üniversitesi olarak bizler kuantum bilgi bilimi, veri güvenliği ve yapay zeka tabanlı tehdit analizi alanlarında yürüttüğümüz araştırmalarla bu dönüşümün aktif bir parçası olmayı hedefliyoruz. Üniversitemiz disiplinler arası araştırma kültürüyle bilgi güvenliği ekosistemine hem bilimsel hem de toplumsal katkılar sunmaktadır. Üniversite olarak yeni kurduğumuz Bilgisayar ve Bilişim Bilimleri Fakültesi altında Bilgisayar Mühendisliği ve Yapay Zeka Mühendisliği, Mühendislik Fakültesi altında Elektrik Elektronik Mühendisliği ve Fizik Mühendisliği bölümlerimiz ile Bilişim Enstitüsü ve Nükleer Bilimler Enstitüsü altında yürüttüğümüz lisansüstü programlar ile kuantum bilgi işleme, siber savunma, veri gizliliği ve kript- kriptanaliz alanlarında ortak projeler yürütmekteyiz. Ayrıca Siber Güvenlik Araştırma ve Uygulama Laboratuvarı, kuantum araştırma girişimleri ve sana, savunma sanayisine yapılan stratejik işbirlikleri bu vizyonun önemli ve somut bileşenleridir.
Kuantum çağında bilgi güvenliği ulusal sınırların ötesinde uluslararası bir dayanışma gerek, uluslararası bir dayanışma gerektiriyor. Bu konferansın yeni ortaklıkların kurulmasına, genç araştırmacılara ilham oluşturmasına temenni ediyorum. Bugün yapılan çalışmalar, yarın tartışılacak konular hep birlikte güvenli, etik ve insan merkezi bir dijital gelecek işin için birlikte yol haritasını oluşturabileceğimiz çabalar olacak. Bu önemli etkinliğin düzenlenmesinde emeği geçen Bilgi Güvenliği Derneği'ne, Savunma Sanayi Başkanlığı'na, sponsor kurum ve kuruluşlara ve her biri kendi alanında büyük katkı veren bilim insanlarına teşekkürlerimi sunuyorum. Katılımlarınızla bu konferansı daha anlamlı kılan siz değerli misafirlere şükranlarımı sunuyor. Verimli, ufuk açıcı ve yeni işbirliklerine vesile olacak bir konferans olmasını diliyorum. Hepinizi bu duygularla saygı ve sevgiyle selamlıyorum.